Solculuk da bizde hocanın bahsettiği bir durum var, ilk girişte söylediği cümle. Türkiye'deki muhafazakarlığın Müslümanlıkla özdeşleştirilmesinin büyük problemlerinden biri solculuğun da dinsizlikle özdeşleştirilmesi. Orada da bir hata var. Türkiye solculuğu da yani senin benim köyümden çıkan genç çocukların temsil ettiği bir şeydi aslında büyük oranda.
Evet.
Bazı temsilcilerinin ateist olması genelde ya da bu işin teorisyen yani kurucu babalarının daha ateist bir noktada durması, materyalist bir noktada durması Türkiye solculuğunun da mutlak anlamda dinsizlik e, tehlikesiyle özdeşleştirilmesine sebebiyet verdi ama çoğunlukla senin benim sıra arkadaşım heh, orada bir
Tabii. Tabii tabii. Tabii. Adalet arayışı yani. Herkeste olan.
Evet.
mülkiyet, emek, işçi yani o sol e, jargonun temsil ettiği bir yerde buluşma.
Ha. Aynen öyle. Evet.
Dolayısıyla orada da bir muhafazakarlık var. O insanların tamamını da eğer konuşturma şansımız olsaydı, kayıt altına alma şansımız olsaydı eğer tespit edebilecektik büyük oranda. O sosyolojik ahval içerisinde bunlar da dinle büyük bir husumet gütmüyor. Asıl güttükleri şey ekonomik e, adaletsizlik, iktisadi adaletsizlik, tekelleşme, kara borsacılık, şunlar bunlar.
Tabii. Evet.
Dolayısıyla sosyal adaleti tesis etmek için başlatılan bir mücadele çok ideolojinin çok teorik zemininde karşılık buldu bugün bizim zihnimizde.
Proje ödevini gece on ikide hatırlayıp annesine söylemeye çekinen bir çocuk edasıyla günümüz problemlerine yaklaşan program Bitirio'ya hoş geldiniz. Ben Ebubekir Yılmaztürk, yanımda Muhammed Yazıcı ve Melekşah Sezen'le e, bir proje ödevi sizlerin gözünün önünde cereyan edecek, gerçekleşecek. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Buraya gelirken şeyin heyecanını sen de yaşıyor mu? Acaba Ebubekir nasıl girecek?
Yaşıyorum.
Probisi bisküvit zannedenlerin... Evet.
Ben öyle demezdim mesela.
Henüz belli değil ileriki.
Proteinini Probis'ten alanların tek programı.
<laughs> Bak mesela. Çocuk hazır maşallah.
Hı.
Evet.
Siz nasılsınız hocam?
İyiyim, teşekkür ederim. Seni gördüm daha iyi oldum.
Sizi çok muhafazakar görüyorum hocam.
Bakalım.
Muhafazakar mısınız?
Herkes biraz muhafazakardır ya.
Muhafazakar olmamak mümkün değildir tabii. İnsanların eğer hayatında doğru kabul ettiği bazı sabiteler varsa onları muhafaza etmek isteyecektir. Doğrusu olmayan hiçbir insanda olmayacağına göre.
Türkiye'de sağcılar solcu, solcular sağcıdır. Bu da bir bilgi yani.
İdris Küçük Ömer hatırlatmasıyla.
Yani <laughs> ne yapıyorsanız yapın.
Hocam şimdi Türkiye'de dediniz, e, ya aslında her ülkenin muhafazakarı var, liberali var, milliyetçisi var, ulusalcısı var, demokratı var.
Gine'de bile var.
Orada bile var, evet. <laughs> Bilmiyorum, vardır diye düşünüyorum ama e, Türkiye'deki muhafazakarlar şu an neyi muhafaza ediyor hocam?
Şimdi muhafazakarlıktan neyi kastettiğimize bağlı. Muhafazakarlık şöyle, hani ta Fransız ihtilalinden itibaren başlayan bir sağcılık solculuk meselesi var. Meclisin sağında oturanlar, solunda oturanlar.
Yoksa bu konuda iki görüş mü var hocam?
İhtilaf var. <laughs> Bu konuda ilk görüş var. Yani hani sağcılık nedir? Şeyi muhafaza eden, yani mevcut düzenin durumu devam etmesini isteyen, solcular ise devrim isteyen, yenilikten yana olan Dolayısıyla hani Türkiye'de de e, işte gelenekle irtibatını korumaya çalışanlar sağda muhafazakar olarak, yani geleneksel aile yapısını muhafaza eden, geleneksel devlet anlayışını muhafaza eden, geleneksel hayata bakışını muhafaza eden, bir de işte devrim isteyen, yani değişim isteyen, batıya daha batıcı öyle diyelim. İşte Fransa'daki Fransız devriminden sonraki meclisin solunda oturanlar.
İnkılapçılar.
İn, evet, inkılapçılar, dönüşüm, değişim isteyenler. Şimdi böyle bakıldığında e, muhafazakar sağcı olmuş oluyor. Çok garip bir e, paradoks vardır, çok enteresan. Dünyanın bütün sağcıları diğer sağcılarından acayip ürkerler. Hep mesela şeyle şeyler paylaşır. İsviçre'de sağcılık yükseliyor. Bundan en çok şey tehdit olarak görür Türkiye'deki sağcılar.
Evet. Evet.
Mesela
Öyle de ama yani karşılığı da böyle değil mi?
öyle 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 vaka öyle yani.
Evet.
Yani e, ama şu da bir gerçek. Şimdi mevcut düzen Kemalist bir düzen olduğu için aslında muhafazakar Kemalist olmuş oluyor. Mevcut düzeni muhafaza etmeye çalıştığı için. Hani başta söylediğim çok absürt anlaşılmaz gibi oldu ama aslında Türkiye'deki solcular sağcıdır.
Evet.
Anladın mı?
Doğru.
Korur yani. Hani muhafaza eder.
Doğru.
Bu düzeni değiştirmeyin.
Evet.
Bu Kemalist düzen kalsın der.
Hı hı. Hı hı.
Sağcılar da solcudur. Hayır, bizim o inkılap yaptığınız, devirdiğiniz, yeni bir şey diye ortaya getirdiğiniz şeyi yok edip geçmişle bağımızı yeniden koyup yenisini yapmamız gerekiyor der. O yüzden Türkiye'de sağcılar, sağcı solcular solcudur. İşte muhafazakarlığa böyle bakarsan, e, muhafazakar neyi muhafaza eder? Mevcut düzeni muhafaza eder. Eğer bir yerde muhafazakar birileri varsa muhafaza etme gayreti içerisinde oluyor demektir. Muhafaza etme gayreti içerisinde olan bir insan mevcut durumdan rahatsız değildir. Yani yeni bir şey isteyen, yeniliğin peşinde koşan mevcut durumdan rahatsızdır. Yani hani bir şeyler aksi gidiyor. O istifade edemiyordur. Pasta yanlış paylaşılmıştır. O yüzden de e, muhafaza etmek istemez. Muhafaza eden tarafta olmaz.
Ama Türkiye'de muhafazakar dediğimiz zaman e, hükümetten, iktidardan bağımsız olarak e, belli bir grup akla geliyor değil mi? Yani bu, şimdi ben o günleri görmedim ama mesela bin dokuz yüz seksenlerde muhafazakar dediğimiz zaman e, o dönemin işte idaresini savunmak isteyenlerden çok yine e, Müslümanlar, e, Müslüman kimliğiyle var olmak isteyenler akla geliyordu herhalde. Doğru mudur?
Hangi dönem tekrar söyler misin?
Mesela şöyle söyleyeyim, e, daha çok hani mesela e, AK Parti öncesi hocam, açık söyleyeyim. Yani AK Parti öncesinde mesela seksenlerde, yetmişlerde e, muhafazakar dendiği zaman yine aslında o dönemin idaresini savunan, tutan değil, yine Müslüman kimliğiyle var olmak isteyen insanlar akla geliyordu değil mi?
Çünkü o dönem solculuk bugünkü gibi değildi.
Hı.
Sabah akşam devrimi, darbeyi yaptı yaptılar yani yaptı yapacaklar.
Heh.
O yüzden muhafazakar mevcut düzeni muhafaza ediyor. Orada da İslamcılar öyle saçma bir yerde konumlandılar yani. Yapıştı üst, üstle, üzerlerine yani.
Şimdi muhafazakarlarda o zaman bir kimlik değişikliğinden bahsedebiliriz. Çünkü e, bir dönemin meydanlarda işte e, dosta güven, düşmana korku salan devrimci muhafazakarları e, şu an farklı bir konumdalar. E, Türkiye'deki bu muhafazakarlık algısı sizce neye göre değişti? Yani muhafazakarların e, dünya görüşü sizce neye göre değişti? Tutumları, hareketleri.
Ya muhafazakarlık kelimesini de çok geniş kullanıyoruz. Bazen kavram karmaşasına kurban gidiyor. Şimdi Müslümanlık, muhafazakarlık, İslamcılık, muhafazakarlık eşleştirmesi de biraz hatalı. Çünkü İslamcılar kendi içerisinde modernist İslamcılarla geleneksel İslam'ı benimsemiş İslamcılar aynı muhafazakarlık dürtüsüne sahip değiller.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Mesela muhafazakarlık siyasi bir temayül. Yani var olan statükoyu muhafaza etmek üzerine. Ama eğer İslam'la olan ilişkiyi muhafaza etmek temelinde bir perspektifle Müslümanlara muhafazakar deniyorsa bu kullanım hatalı bir kullanım. Çünkü Müslümanların kendi içerisinde özellikle işte bu Osmanlı'nın yıkımıyla beraber işte yeni ilmi kelamlar, tecdit hareketleri, ıslah hareketleriyle birlikte Müslümanların ciddi bir damarı aslında oldukça modern, oldukça yeniliğe dönük çehresiyle beraber farklı bir misyona büründü.
Evet.
Dolayısıyla Müslümanların bir kısmı gelenekselci dediğimiz damarı temsil etti. Mustafa Sabri Efendiler, Zahid Kevseri gibi daha geçmişe bağlılık konusundaki ısrarı vurgulayan, altını çizen.
Hı hı.
Bir tarafta da başka isimler e, o geleneksel üslubun ve muhtevanın değişmesi gerektiğini, İslam anlayışının da kendi içerisinde muhafaza edilmemesi gerekenleri masaya koymaya dönük bir çehreye büründüler. Bunun tabi İslamcılığın yani Müslümanlık ilişkisinin siyasi arenadaki tezahürleri de değişti. Bu İslamcılık kendisini devlete hakim olarak mı sürdürecek yoksa devlet kendi devletliğini yapsın, siyasi olarak bizim bir işimiz yok, bizim insan işimiz adam kazanmaktır diyen başka mecralar çıktı. Veyahut da devletin içerisinde siyasi demokratik bir mücadeleye mi gireceğiz? Yoksa devleti tanımadan onu tağut ilan ederek başka bir mecradan mı yürüyeceğiz? Yani o kendi içerisinde gerçekten çeşitlendi. Dolayısıyla muhafazakarlığı Müslümanlıkla özdeşleştirmek bence bir kavram karmaşası, hatası.
Hı hı.
Kesinlikle canım, orası öyle zaten de.
Böyle kullanılıyor.
Ama ama e, bunun böyle olmasına sebep olan da geçmişte önemli hadiseler oldu yani. Hani yani solculuk dediğimiz şeyin çok canlı olduğu işte altmış sekiz kuşağı, sonra yetmişlerde işte darbeye sebep, darbeye giden süreçte işte solculuk çok canlıydı, aktifti, büyük bir tehditti.
Evet.
İşte Müslümanlar da burada hani sosyalist, daha böyle ateist bir ideolojiden neşet etmiş olan sosyalizmden, Leninizm'den uzak durmak için mücadele etti.
Evet. Ama bir gariplik daha var.
Bu sefer de ne oldu? Muhafaza etmiş oldu.
Evet.
Sağcı olmuş oldu yani.
Evet. Evet. Mücadele ederken de e,
Tabii mücadele ederken de sağcı. Halbuki mücadelenin Mevcut düzenle mücadelenin bir parçası buydu.
Evet.
O da bir mücadele ediyordu Kemalist düzenle. Ama bu, bu sefer öyle bir hale geldi ki mecburen orada konumlanmak zorunda kaldı. Doğru değil dedi ya Melikşah Hoca. Hem doğru değil ama bunun doğru olmaması, yani bunun bu tablonun ortaya çıkmasına sebep olan da böyle bir vaka var.
Doğru.
Tarihi bir gerçek var yani.
Evet. O zaman artık e, muhafazakarla aslında e, bir yerde e, biraz daha şubeleştirmek için Müslüman kimliğiyle var olanlar deyip bunun içerisinde farklı fraksiyonlar olduğunu, yani işte daha modernistlerin olduğu, daha tutucuların olduğu bir e, perspektiften baktığımız zaman e, Müslümanlar genel anlamda hocam e, bazı karakteristik özelliklerini e, nerede kaybetmeye başladılar? Bu iktidar olmakla beraber başlayan bir süreç mi?
Ya iktidarın getirmiş olduğu refahın e, insana ve insan hayatını değiştirdiği bir gerçek yani. Bunun, bu, bu fitneden e, uzak durmak kolay değil yani. Sahabe bile refah artınca e, o saflığını ister istemez sahabeye asla en ufak bir leke vurmaz bu söylediğim. İnsani bir gerçeklikten bahsediyorum. Doğal bir gerçeklikten. O şey gitti yani nihayetinde yani. Anlatabiliyor muyum? O, o hava, o atmosfer çok sürmez. İnsan sürekli öfkeli olamaz. İnsan sürekli mutlu olamaz. Bunlar hep geçici duygulardır. Nihayetinde sen bir ateşle, bir büyük bir aşkla bir davaya sarılırsın. Ondan sonra o atmosfer dağılır. Senin böyle ateşli davranmana sebep olan saikler kalkar ortadan. Sen normale dönersin. Bu sefer insanlar der ki ya sen bu kadar işte şeydin, değil mi? Dava adamıydın, dünyaya meyletmeyen bir adamdın filan.
Evet. Hı hı.
Şimdi ne hale geldin filan. Normalde zaten normal olan budur.
Hı.
Öbürü, öbürü anormal bir durumdu yani.
Kendi kendine.
Öbürü bir aşktan ortaya çıkmış bir şeydi yani.
Evet.
Ve bunun daimi olması düşünülemez. Gerçek kusurludur. Gerçek dediğimiz şeyin kendisi kusurlu bir şeydir.
Evet.
Yani işte e, büyük bir sosyalist bir hareket başlatırsın. Eşitlik dersin, adalet dersin efendim. İşte e, kamunun, kamuya ait araçların eşit bir şekilde kamuya iade edilmesi dersin, solcuların ağzından düşürmediği. Ama sonra domuzlar daha eşit olur.
Hı.
Şeyin e, Orwell'ın e, şeyin hayvan çiftliğindeki gibi.
George Orwell.
Nihayetinde e, iş bittikten sonra, aşk söndükten sonra, kargaşa, kaos sona erdikten sonra e, en son yine doğal durum hakim olur. Gerçekteki kusur ortaya çıkar.
Evet.
Gerçek kusurludur. Yani rüyadan uyanıyorsun mesela. Cennettesin, bahçelerde dolaşıyorsun filan.
Hı.
Bir uyanıyorsun, böyle mezbele bir yerdesin işte.
Peki hocam, e, Müslümanları o rüyadan uyandıran o ateşli e, dönemlerinden e, ayıran, e, uzaklaştıran durum e, bir nebze iktidar olmasıyla da oldu. Bunun bir doğal süreç olduğundan da bahsetti Muhammed Hoca. E, ama sadece bu doğal bir şekilde mi gerçekleşti? Çünkü biz artık e, muhafazakar ailelerin seküler çocuklarını görüyoruz. Dolayısıyla bu e, gerçekten bir çözünme sürecinin e, doğal bir parçası gibi mi, yoksa farklı e, etkenlerden bahsetmek de e, muhtemel mi?
Muhtemel tabii bunu sayısız etkeni öngörülebilir. Ama bundan önce bir cümle eklemem uygun olursa şey yapayım.
Lütfen.
Solculuk da bizde hocanın bahsettiği bir durum var ilk girişte söylediği cümle. Türkiye'deki muhafazakarlığın Müslümanlıkla özdeşleştirilmesinin büyük problemlerinden biri solculuğun da dinsizlikle özdeşleştirilmesi. Orada da bir hata var. Türkiye solculuğu da yani senin benim köyümden çıkan genç çocukların temsil ettiği bir şeydi aslında büyük oranda.
Evet.
Bazı temsilcilerinin ateist olması genelde ya da bu işin teorisyen yani kurucu babalarının daha ateist bir noktada durması, materyalist bir noktada durması Türkiye solculuğunun da mutlak anlamda dinsizlik e, tehlikesiyle özdeşleştirilmesine sebebiyet verdi ama çoğunlukla senin benim sıra arkadaşım heh, orada bir
Tabii. Tabii tabii. Tabii. Adalet arayışı yani. Herkeste olan.
Evet.
mülkiyet, emek, işçi yani o sol e, jargonun temsil ettiği bir yerde buluşma.
Ha. Aynen öyle. Evet.
Dolayısıyla orada da bir muhafazakarlık var. O insanların tamamını da eğer konuşturma şansımız olsaydı, kayıt altına alma şansımız olsaydı eğer tespit edebilecektik büyük oranda. O sosyolojik ahval içerisinde bunlar da dinle büyük bir husumet gütmüyor. Asıl güttükleri şey ekonomik e, adaletsizlik.
Tabii. Evet.
İktisadi adaletsizlik, tekelleşme, kara borsacılık, şunlar bunlar. Dolayısıyla sosyal adaleti tesis etmek için başlatılan bir mücadele çok ideolojinin çok teorik zemininde karşılık buldu bugün bizim zihnimizde.
Eyvallah.
Pratik özneleri, fertleri tanımadığımız için çoğunlukla.
Bu şerhe düşmeniz gayet iyi oldu hocam. Peki muhafazakarların bu Muhammed Hoca'nın bahsettiği e, doğal akışında e, artık ateşlerinin düşmesinin e, doğal akışında olmayan sebepleri
Ya birkaç tane şey sayabilirim. Gene uzatılabiliriz ama bir iki, bir iki tane temel bulduğum şey, hocanın temas ettiği bağlam çok önemli.
aklınıza gelenler yani. Hı hı.
Yani hayatın doğal akışı ister istemez o ateşten uzaklaşma, zaten bu e, Selefi Salihinin anlatmak için yazılan metinlerde hep bunu görürüz. Onlar nura, ateşe en yakın kimselerdi. Dolayısıyla bu nedenle bereketli bir nesildi. Yani o en istifade ettiler. O bozulmanın, sapmanın, yanlışların en az, asgari seviyeye indiği bir noktayı oluşturuyor. Fakat mücadele olmuş, fetihler gerçekleşmiş, efendim sınırlar büyümüş, ganimetler büyümüş. Bizans'ı ve Sasanileri yıkmışsın. Yani dünyanın muktedir olan iki büyük devletini yıkmışsın. Sınırlarını gerçekleştirmişsin. Ciddi bir dünya refahına kavuşmaya başlamışsın. Yani iktidar olmuşsun. Muktedir olan sensin. Dolayısıyla daha önceki oturumlardan birinde konuşmuştuk bu tasavvuf meselesini. Onun gibi orada da bir kırılma oldu.
Çünkü insanlar o güne kadar dünya nimetleriyle sınanmak için gereken materyallerden mahrumlardı. Ve dünya nimetlerine o imkan, o sınanma imkanı oluştuğu zaman ufak ufak tavizler, tesahüller, genişletmeler meydana geldi.
Evet.
Bu nedenle bazı insanlar işte zühte ağırlık veren metinler yazma, yani bu din niye gönderildi, mesajı neydi, bu şeyini, vurgusunu tekrar perçinleme ihtiyacı hissettiler. Sanki bunun bir benzerini bu dönemde de hissedebiliyoruz. Yani evet, Müslümanlar, İslamcılar, muhafazakarlar, hangi kategoriyi işaret edersek edelim, bunlar uzun müddet iktidarın nimetlerinden mahrum olan, daha mağdur, daha mazlum, daha o nimetlerden uzak bir kadroydu.
Yumuşama gibi.
Orayı alıp aslında dünyevileşmek değil, dünyayı bu idealler istikametinde tanzim etmek gibi bir amaca matuftu. Fakat oraya geldiğinde o imkanlarla imtihan olmanın kapısı açıldı. E tabi bu da beraberinde ufak tesahülleri, gevşemeleri, sapmaları beraberinde getirdi. İnsanlığın doğal akışında bunu engellemek çok zor. Bir ikincisi de yakın dönemde biz müfredat inşa edemiyoruz, edemedik. Yani gençliğe yol gösterecek bir fikir öncüsü, entelektüel kadro inşa edemediğimiz için gençlerin ellerindeki imkanları ve iktidarı hangi ideoloji, dünya görüşü istikametinde kullanabileceklerine dair bir önderden mahrum insanlar. Yani elde güç var. Belki birçok e, kültür faaliyeti yapabiliyoruz, birçok medya e, imkanına sahip, birçok şu var bu var ama söylenecek söz yok. Söz olmadığında da e, ister istemez orada bir bozulma, bir gevşeme olacak. Yani sen bir gencin, bir neslin zihnini belli bir ideal, belli bir dava istikametinde yoğuramazsan, ikna edici, güçlü bir motivasyona tabi tutamazsan orada zedelenme meydana gelir kaçınılmaz olarak.
Evet. Şimdi kendi tarafımız çok baktık hocam. Ee, sorumu şöyle sormak istiyorum artık yavaştan toparlarken. Ee, ben üniversiteye gideceğim zaman hocam, e, babam işte yirmi sekiz Şubat'ı işte yaşamış, onun zorluklarını yaşamış birçok hocam, büyüklerim. E, üniversiteye gittiğimde işte aman dikkat et bak, ha, bir karşı taraf olacak orada ve de onlarla işte çatışman gereken meydanlar olacak.
Komünist olma.
E, telkinlerinde hep bulundular. E, ben de e, Melekşah Hocam bahsettiği e, bu işte yumuşamadan e, nasibimi almamak için e, hazır bir şekilde üniversiteye gittim. Ama hocam bir baktım meydan yok. Yani şey yok. E, evet hani e, evet muhafazakarlar, Müslümanlar yumuşadı ama e, karşıda da bu yumuşaklığa vuracak sertlikte bir e, şey de yok yani.
Çatışma yok.
Niye böyle?
Şunu şimdi şunu söyleyeyim. Türkiye'de futbol, devlet futbola ve işte sanata, böyle sokaktaki insanın celbedecek sanat faaliyetlerine, sinemaya e, özellikle özen gösterdi. seksenlerden sonra futbolun çehresi değişmiştir Türkiye'de. Bunu şundan dolayı seksenler öncesi, seksen çok önemli bir e, ayrımdır orada. Öncesinde gençler e, çok fazla ideolojik kamplar içerisinde bulunuyordu. Ama şimdi hani ben zaman zaman da derim, deizmden, ateizmden daha beteri boş vermişlik yani. Tamam mı? Hani hiçbir şeyden, hiçbir şeyle ilişkisinin olmaması yani. Hani tamamen futboldan, sanattan, eğlenceden. Yani hedonizm yani. Anlatabiliyor muyum? Hayatı alabildiğine tadını çıkartmak hayatın. Üniversite dönemini iyi değerlendirip dünyanın nimetlerinden alabildiğine faydalanabilmek. Yani öyle hani bir yere gidip bir kampta bulunup oranın ideallerini benimseyip ateşli bir şekilde onun savunucusu olmak artık yeni dönemde çok yok. Yani eski dönemde de böyle büyük konserler, işte eğlenceler, bu da çok fazla yok. Yani en azından herkese sunulan imkan değil bu yani.
Doğru.
Yani herkesin istifade edeceği bir imkan değil bu.
Evet.
Anlatabildim mi?
Hı hı.
Mesela arabeskin Türkiye'deki gelişim serüveni çok iyi değerlendirilmesi lazım. Mesela arka mahallelerde kendini bir şekilde bulabileceği bir e, sanat meydanıdır orası. Müslüm Baba talihsizler dediğinde Bağcılar'daki adam beni anlatıyor dedi. Anlatabildim mi? Biraz daha böyle fazla kader vurgusu vardır orada icabında. Yani mümkün mertebe böyle ideolojik alanda, zeminde çözüm arayışlarından uzaklaştırıldı. Futbolun çok etkisi var. Bunda çok etkisi var. Ben bir istatistik görmüştüm mesela. E, nüfusla oranla taraftarlığın artışını gösteren çok acayip bir e, manzara vardı. Bunun ekonomiyle de ilgisi yok, onu söyleyeyim. Yani insanlar e, insan kendine kıyamaz. Kendisi için yaşar zaten çoğunluk itibarıyla. İnsanların maddi refahları düştüğünde keyif ve eğlence daha da artıyor. Hani Suriye'den geçen Mısır'dan yine bir manzara paylaştılar filan. dört şey üç F ile de, devrim yaptım diyor Franco. Futbol, festival, film. Bununla yaptım diyor yani. Bunlar kitleleri oyalamanın çok önemli unsurlarıdır.
Eyvallah.
Çok önemli unsurlar. O yüzden bugün üniversitedeki o ideolojik kamp, kamplama, o, o günkü şeyi göremezsiniz yani. O kamplaşma bugün olmaz, olamaz yani. Dediğin doğru. Sen kendi üniversitenden bahsediyorsun ama üniversitelerdeki durum biraz böyle yani. Tabii.
Biz nasıl ki sağın e, evet büyük bir fikir adamından, mütefekkirden mahrum olduğunu söylüyorsak aynı şey sol için de geçerli.
O da dünyevileşmeyle şey yani.
Bugün solu kulak kesilip de özellikle ya bu adama kulak vermek lazım, söylediği şey kıymetlidir diyebileceğimiz bir figür yetiştirmekte onlar da zorlanıyor.
Evet.
Liberaller belki bu konuda biraz iyiler değil mi?
Doğru.
Yani liberaller daha iyiler. Bak mesela P K K'nın en büyük sorunu.
P K K mensup bulamıyor. P K K doksanlarda şey yapıyor mesela hocam. Seçiyor yani, öyle her gideni almıyor. Yani kamp yetiştiremiyorlar. E şimdi bir genç niye P K K'ya girsin?
Evet.
Yani iş imkanı varsa, eğlenmek, güzel, sevmek, sevilmek, hayatın içinde olma, bunlar varsa ne anlamı var yani?
Hı.
Hani ne yapacağım? İşte Kürt devleti kuracağım. Niye? Halkımızın özgürlüğü. Ya ben bende bir sıkıntı yok diyor adam.
Evet.
Diyarbakır'da her taraf eğlence merkezi yani.
Ya bir de dünya çok değiştiği için sağ ve sol kalıplarına hapsedilemeyecek kadar
Evet.
Tabii canım, onlar çok
Artık öyle oldu.
büyük bir kaosun içinde yaşıyoruz.
demode ya.
Son cümleyi hocam e, müsaadenizle sizden rica edeceğim. Sizin bir öngörünüz var mı peki? Yani sürekli aklımda şu ayetle beraber hani sizi dinledim.
Var.
İşte ve tilkel eyyam nudaviluha beynen nas, yani o günlerin insanlar arasında değiştiği, işte kiminin yükselirken kiminin alçaldığı
Akşama kadar onun öngörülerini dinliyorum.
Evet.
e, nizam. E, sizin öngörünüz ne peki hocam? Yani bu e, yumuşak artık e, düzenler silsilesi, her iki tarafında e, çarpışacak e, karakterler çıkartmayışı böyle devam edecek mi sizce?
Etmeyecek tabii. Benim öngörüm en kısa ifadesiyle bir müddet Türkiye'de e, seküler milliyetçiliğin güçleneceği, arkasından da tekrar yeniden bu insanların anlam ihtiyacına dönme ve orada kümelenme hareketiyle başlayacak.
Liberal bir muhafazakarlık başlayacak diyor.
Öngörüm bu şekilde kısa, orta kısa vadede böyle bir gelecek öngörüyorum.
Öngörüsü o. Çelişkin bunu, bunu şimdi izleyen dalga da geçebilir. Liberal muhafazakarlık ne ya filan. Onun bir izahı var. Dalga geçip günahımıza girmesinler.
Çok da güzel bir öngörüydü bence. Teşekkür ediyorum hocam. Sağ olun.
Rica ederim canım.
Hocam, Melekşah hocam. Sağ olun.
Sen de sağ ol.
Bitiriyoruz.